Vallahi bilemiyorum. Abimin arabayla yıkayacak falan dedi işte. Sürebilir de hiç fikrim yok yani. İş olur mu olmaz mı? Abimin işine bağlı. Bir iş yoksa götürürler. Açık mı şu an video?
Açık.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün Hakan abiyle
Şu maskenin şeyi geliyor herhalde önüne.
Bir daha abi.
Müziği de kapat istiyorsan bir süre.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Hakan abiyle turluyoruz.
Evet.
Yine bir bulancak yıkım ekibi vakası.
Yani yıkım ekibi önemli. Neden önemli? Yıkım ekibi kardeşlik demektir.
Evet abi.
Yani yıkım ekibi yardımlaşma, dayanışma. Şunu takıver ya. Vallahi dayanamıyorum artık ya. Niye çıkıyorsa bu. Oldu mu?
Oldu abi.
Evet. Ne diyorduk? Yani bugünkü konumuz
Yıkım ekibi. Bulancak yıkım ekibi.
yıkım ekibi ve kardeşlik üzerine.
Evet. Çıkar abi, boş ver ya.
Kemer tutmuyor ya. Hakkı. Olmadı bak. Bak bu yakışmadı. Kemer tutmuyor kemer.
Çıkar abi, çıkar. Şimdi
Hakkı şimdi kızacak. Şu kemerin şeyini değiştirin ya. Evet dostlar. Bugün cumartesi. Hava muhteşem. Gerçekten yazdan kalma bir gün. Atlet falan yok. Direkt tişörtleyiz ve camlar falan açık. Dışarısı muhteşem yani. Sıcaklık çok iyi.
turluyoruz Hakan abiyle.
Turluyoruz. Yine Kerim piyasa peşinde tabii.
Aynen. Yıkım ekibinin değerli üyesinin arabasıyla.
Evet. Yani yıkım ekibinin merkezinde bulunan ve ilk üçe girecek arabalardan biri herhalde budur. Değil mi?
Aynen.
Ama şu kemer olayını bir çözmeleri lazım.
Orijinali öyle abi.
Nasıl <laughs> oğlum? Şu değişecek herhalde.
Olabilir.
Egzozumuz patlar. Yollar bizi paklar.
Doğru.
Selam. Trafik polisi. Dün motor sürerken durdurdular beni, biliyor musun? Sağdan mı?
Burada mı lan? Buradaymış.
Dün köprüyü döndüm. Polis durdurdu. Ehliyeti verdim. Sonra alkol promiline baktı. Promil midir nedir? Üfletiyorlar ya.
Burada burada. Evet abi. Bir şey çıktı mı?
Yo, çıkmadı. Ben alkol kullanmıyorum ki.
<laughs> Belki de kullanmıyorum ki.
Sıfır abi dedi. Sıfır abi.
Buralar keyifli.
Dur, niye öyle?
Bak. Bak. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Ha.
Hakkı, kameralar sende şu an.
Abi kameralar bende mi?
Kamera seni çekiyor.
Bilsem arkaya geçerdim abi ya.
Yıkım ekibi ve yıkım ekibinin değerli üyesi, arabanın sahibi Hakkı. Buyurun karşınızda. Size bu ekibin nasıl kurulduğunu, neler yaptığını ve faaliyetlerinden bahsedecek.
Ya bu ekip lise çağlarında tabii araba sevgisiyle birlikte hani bir kişi iki kişi toplana toplana kurulduk.
Evet Hakkı, söz sende.
Şu an hani yaklaşık 40-45-50 araba var. Hani biz amacımız yaklaşık 50 araba var.
50 araba var. Hepsi burada mı? Hepsi Piraziz'de, Giresun'da mı yani?
Tabii ki de Bulancak içinde, Piraziz içinde olsun, Giresun içinde olsun.
Şehir dışından var mı katılan?
Şehir dışından katılan var ama tabii ki de sadece hani grup üzerinden, WhatsApp üzerinden gelip de daha önce hani buluşmalarda olsun bir araya gelemedik ama sticker temini yapıyoruz her ile.
Hı hı.
İstenilen şekilde kargolayıp gönderiyoruz.
Çok iyi. Neler yapıyorsunuz peki başka?
Öyle yani.
Arada bir toplanmalar oluyor galiba.
Ya biz hani toplanmalar oluyor. Hani sakin kafa dinliyoruz. Çekiyoruz arabaları hani şöyle yanına oturup oturuyoruz sandalyelere, çayımızı demliyoruz, kahvemizi içiyoruz. Hani zevk yapıyoruz ya. Kimseye bir zararımız yok.
Süper ya. Güzel. Ben kurucu başkanla da görüştüm geçen de.
Ha burada az önce buradaydı zaten.
Tanıştım ona da. Evet. O da iyi çocuk. Ona da selam gönderelim buradan.
Enes.
Babamın alan mı gidelim?
Babam kaçta çıkacak?
4'te çıkacakmış.
4.
Buraya mı gireceğiz?
Aynen. Babam burada da.
Çıkmış bilmiyorum ki.
Çıkacağına emin misin Kerem 4'te? Dün 8-8 çalıştı.
4'te çıkacak diyor. 4'te çıkacak. Tamam.
Ha burada.
Ekibe bir tane de motosiklet katılmış diyorlar. Doğru mu?
Doğrudur. <laughs> Bir değil.
İlk katılan ilk motosiklet mi?
Aynen katılan ilk motosiklet seneki senden sonra bir arkadaşı daha aldık abi.
Vay süper.
Zafer var ya. Zafer'i de aldık. O da hadi takalım abi.
O zaman hayırlı olsun diyoruz ya.
Yapıştıralım.
Böyle devam yani.
Evet, katılmak isteyen arkadaşlar Instagram'dan Bulancak Yıkım Ekibi sayfasıyla iletişime geçebilir.
Aynen. Bulancak Yıkım Ekibi sayfasına DM yoluyla iletişime geçebilir.
Hakkı ile iletişime geçebilir.
Herkese selamlar yolluyoruz. Yorum yapmayı unutmayalım.
Buradan çekemeyenlere de bir şey söyleyelim ya.
Ya çekemeyenler anten taksın abi. Bu saatten sonra bizim yapacağımız bir şey yok.
Çekemeyenler anten taksın.
Kerim bu senin mi?
Evet.